İyi güzel. Hani itiraf ettim diyorsun. Tamam da yani estin gürledin oğlum, mahvettin her şeyi.
Doğru.
Abi kız senden nefret etsin diye yapmadığını bırakmadın ki. E şimdi ne olacak?
Vallahi ben o soruyu sana soracaktım. Ne yapacağım?
Hı. Abi kimse sana bir şey yapmamıştı ya. Anladın mı? Hani kendi kendine inadından, hırsından, öfkenden yaptın ne yaptıysan ya. Herkesin canını yaktın. Hiç düşünmeden kırdın. Yani o yüzden şimdi bunu da kendi kendine yapacaksın yine.
Gel. Günaydın.
Günaydın canım.
Hadi baba gitmiyor muyuz?
Kızım otur bir şeyler ye.
Ya yok ben okulda yerim. Hadi gidelim.
Allah Allah, acelen ne, otursana.
Gerek yok. Gidiyorum bak.
Dur sana tost yapayım o zaman.
Ben gidiyorum bile.
Hayda.
Ne acelesi var?
Şişt. Ne işin var senin burada?
Oo Kerem Başkan, ne haber?
Oğlum bak deplasmandasın. Ya git ya ben seni...
Ben ne zaman istersem o zaman giderim.
Ne istiyorsun ha? Tamam mı ne istediğini?
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Melis'i seçeceğini adım gibi biliyordum. Biliyor musun?
Aferin, çok akıllısın. Hadi. Git voltanı başka bir yerde at.
Gidiyorum, gidiyorum zaten. Ama bir gün hiç beklemediğim bir anda çıkacağım karşına. Tamam mı?
Hı.
Hani gölgem olacaksın demiştin ya. Bak bakalım gölge nasıl oluyormuş koçum.
Ufuk, senden bir şey istiyorum. Aksel Varol diye birini araştıracaksın, tamam mı? Tamam. Bir daha girmeyecek.
Ay geldi vallahi.
Ay ben onun yerinde olsam evden çıkamazdım.
Herkesin içinde kızın numarasını istedi. Aramızda bir şey yok. Melis'le takılıyoruz dedi.
Yazık ya.
Herkes duymuş biliyor musun? Çok da umurumdaydı.
Şaka mı yapıyorsun sen ya?
Yo gayet ciddiyim. Ya benim ayıbım mı? Ben mi gittim konuştum, verdim numaramı? Verenler düşünsün.
İyi misin sen?
Çok iyiyim. Ya şimdi şu iki paçoz böyle konuştu diye moralimi bozacağımı zannediyorsun. Kusura bakma.
Ee, ne yazmış okusana.
Konuşmak istersen beni ara.
Süpermiş.
Aksel'in numarası yazıyor altında da.
Bir dakika ya. Aksel şu şey değil mi? Esentepe'de okuyan. Hani maçta arıza çıkarmıştı.
Aynen, ta kendisi.
E ne alaka?
Dün gece o beni bıraktı eve.
Atıyorsun.
Konuşuruz sonra.
Demet, selam, rahatsız ediyor muyum?
Ay yo yo.
Ya e, Zeynep'i göremedim okulda. Bir şey mi oldu? Yoksa mevzuyu mu konuştunuz?
Ee, yok öyle bir şey değil.
Ne o zaman, hasta mı?
Yok hasta da değil. Ee, keyfi yoktu biraz. Ben de ısrar etmedim git diye.
Ha. Anladım, tamam. Ben okulda göremeyince birden panikledim.
<laughs> Yok merak etme. Birkaç yıl sonra geçer.
Anlamadım, ne?
Ee, gençlik heyecanı diyeyim. Anla sen.
Ha. <laughs> Aldım mesajı, tamam ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.